Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu videonun konusu sınavlar ertelendi mi? Sınavlar yapılmayacak mı, yapılacak mı? Hepsi bu videoda. Ziya Selçuk açıkladı arkadaşlar. Bir iki saat, üç saat önce. Sınavlar ertelendi. Ama sınavlar yapılmayacak da değil, yapılacak. Okullar. Ee, şimdi otuz bir Aralık'a kadar okul olmayacak. Uzaktan eğitime devam edecek. Ee, otuz bir Aralık'tan sonra okullar açılacak mı? Virüsün seyrine bağlı. Siz yine derslerinizi çalışmaya devam edin, dedi Ziya Selçuk. Bunların hepsi sizin sağlığınız için, dedi Ziya Selçuk. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.